Muradiye Sanat Akademisi olarak pandemi döneminde okullarımızda e, uzaktan eğitimde eğlenceli çalışmalar hazırlıyoruz.
Tamam, bitirdik. Hadi bakalım. Bitirdik. Ayağa kalktı herkes. Yoruldunuz mu?
Yok. Evet.
Ben de kalktım, ben de kalktım. Öğretmenim ben de kalktım ayağa, ben de kalktım.
E, çocuklar evlerinde ekranla öğretmenleriyle paylaştıkları e, o rutin eğitim düzeninde kuklalarımızla bir anda sınıfa giriveriyoruz.
Mişin, aa, Yiğit'in kardeşi de oradaymış. Yiğit Eren'in kardeşi de kardeşi de buradaymış. Aha, Yaren ne yapıyorsun sen ayakta öyle Yaren?
İlk dersimizin konusu e, koronaydı. E, Muradiye Öğretim Kurumlarındaki bütün okullarda e, işte bu görmüş olduğunuz <laughs> korona e, sınıfa girip çocuklarla sohbet ediyordu.
Çok seviyorum. Amca seni bir öpebilir miyim?
Hayır hayır, öpme öpme.
Öpeyim öpeyim. Allah! Ah, öptüm.
Ha, korona beni öptü. Korona beni öptü.
Dur dur dur, gel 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 gel. Allah! Şşt, çocuklar ben maskesiz birini yakaladım. Görüşürüz. Gel amca gel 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 gel. Allah!
Buradaki maksadımız şuydu. E, Covid ile çocuklar her ne kadar onun kukla olduğunu bilse de muhabbet ediyorlardı, sorular soruyorlardı. E, yedi sekiz aydır evde yaşanan o sıkıntılı anlar, kimisinin annesi, kimisinin babası rahatsızlandığında çektikleri sıkıntıları, her şeyi Covid'e açıyorlardı. Ee, çocuklardan bazıları e, benim annem babama hasta ettin Covid, nasıl geliyorsun buraya dediğinde zor sorularla karşılaşıyordu Covid. Ama bir şekilde çocuklara farkındalık yaratıyordu. Hani bir tane öğrencim şunu söyledi, ben inanmıyorum çünkü bir profesör e, bunun grip olduğunu söyledi gibi. Çocuklarımıza da böyle hani e, sınıflarımızdaki öğrencilerimizden de böyle kafa karışıklığı oluyor. Evde anneleri babaları sanırım büyük ihtimalle televizyonda boy boy gösteren işte ilim ve bilim adamlarından sözlerine etkileniyordu. Bir öğrencim sen gripsin, ben senden korkmuyorum diyebiliyordu. Ee, yaşananlar zaman geçtikçe bir alışkanlık haline gelmemesi için Covid kuklasıyla farkındalık yarattık. Bitirdik. Ee, şimdi ikinci döneme başlıyoruz. İkinci dönemde de çok güzel bir e, kuklalar hazırladık.
Burada da maksadımız şu olacak. İnşallah pazartesi günü tekrar çocukların e, derslerine gireceğiz. Burada da e, çok e, sevimli bir ayımız ve onun yardımcısı Pırtık e, MasterChef e, çalışması yapacaklar. Çocukların e, evde kaldıklarında e, abur cubura ve evde e, benim de başımda her yarım saatte bir anne acıktım, anne acıktım diyerek devamlı farkında olmadan yiyecek tüketiyorlar. Sağlıklı beslenmeyi de işte bu görmüş olduğunuz e, kuklamız e, hazırlayacak. E, bitmedi daha. Pazartesi günü çocuklara sürprizimiz geliyor. Evet, Muradiye Sanat Akademisi e, her zaman e, sanatın içinde olacak, çocuklar da birlikte olacak. Ben Mehmet Tahir İkiler, bizi takip etmeye devam edin. Muradiye Öğretim Kurumlarında uzaktan eğitim çok farklı. Görüşürüz.